Bilim insanlarının 2 yıl boyunca yapmış olduğu çalışmalar sonucunda arı sütünden kısır ineklerin gebe kalması sağlandı.
Arılardan elde ettiğimiz arı sütünü laboratuvara gönderdikten sonra ölçülen laboratuvar değerleri yapılan deneye uygun bulunup izolasyon sonucunda elde edilen arı sütleri soğuk zincir şeklinde işletmemize geldi ve biz tespit ettiğimiz kısır ineklerde de çeşitli materyaller kullanarak, serum kullanarak ve enjeksiyon iğneleri kullanarak hayvanımıza inoküle ettik. Ya da arı sütüyle yaptığımız tedavide bu lize edilen ovaryumların tekrardan yumurta üretilebilir hale geldiğini, arı sütünün siklofosfamid gibi kemoterapiklere dahi tedavi edebildiğini gördük. Yani ratlarda gösterdiği etkiyi arılarda gösterdiği etkiyle benzer olduğunu gördük. Biz bunu insanlara nasıl uygulayabilir aşamasına geldiğimizde insanlara yapmanız gereken uygulamaları önce çeşitli hayvan deneyleri yapmanız lazım ya da öyle bir gereklilik olması lazım. Süt sığırlarında 120 baş hayvan üzerinde denedik. Bunların bir kısmını hasta, bir kısmı sağlam, bir kısmı da deney olmak üzere 3 gruba ayırdık. Bu gruplar da kendi arasında 4'li olmak üzere 20'şerden 120 adet hayvan oldu. Ve yapılan çalışmanın sonucunda, 2 yıllık uzun bir çalışmanın sonucunda süt sığırlarında, özellikle kısır süt sığırlarında arı sütü kullanıldığı takdirde kısır ineklerde tedavi edilebildi ve bize gebelik olarak geri döndüğünü ispatladık. İstatistiksel olarak da bunu anlamlı görmemiz bu yaptığımız çalışmanın hem bilimsel geçerliliğini ortaya koydu hem de çalışmanın boşa ya da ziyan olmadığını gösterdi. Yapılan çalışma Amerika'da çok ünlü bir dergide de Q2 dergi formatında da yayınlanınca bu için daha kıymetli olduğunu gördük. Şimdiki hedefimiz de üçüncü aşama olan insan deneylerine geçmek ama insan deneylerinde de önce siz IVF çalışmak zorundasınız. Yani şöyle diyelim, yumurta ve sperma hücresinin laboratuvarda buluşturup onlar üzerinde deney yaptıktan sonra insanlara nükleus ya da insanlara inoküle etmeniz lazım. Şu anda üçüncü aşamasındayız. Malatya'da bulunan bir tüp bebek merkezinde yaptığımız çalışmalar şu anda hala sürmekte.
Biz burada hastalığın öncelikle varlığını anlayabilmek için nötrofil adı verilen bir takım savunma hücreleri var. Bu savunma hücrelerinin varlığına bakarak hastalık vardır veya yoktur diye mikroskopta söyleyebiliyoruz. Buradaki şu hücrelere bakıyoruz. Hücrelerin sayısı mikroskoptaki Görüntüler bunlar.
Arı sütünün bu etkilerinin sevinci içinde bunu da zaten yayın ve tez olarak ve hatta kitaplaştırarak kamuoyuna paylaştık. Bunun da mutluluğu içindeyiz. Umarım arı sütü ileride hak ettiği değer daha da anlaşılır, daha da güzel çalışmalar yapılır ve pek çok derde derman olduğu bilinerek bir kişiye bile olsa derman olsa bu bizim karımızdır. Zaten her şey insanlık için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.